FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Neydi? Bugün 5 tane maç yapacağız toplamda. 5 değil de hadi 3 maç yapacağız toplamda. İnşallah maçların hepsini kazanırız diyorum. Takımımdan da bahsedeceğim size. Takımım da bence bayağı iyi bir takım. Yani şu anda 103 genim. İyi bir takımım var. 109 Beckham'lar hepsi var yani. Açılsın. Heh. İlk önce şunu bir alalım. Müthiş bir şey geldi bu arada oyuna. Bu ödül işte herkesi çok sevindiriyor. 1000 mücevher artı bir de 2 Mascherano. Neyse. Şimdi mağaza dedik. Belki bir ücretsiz vardır. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Öyle olsun, öyle olsun, öyle olsun. Şimdi görevler kısmına geldik. Şuradan 200 cevherimizi de şuradan alırız. Geliriz şuraya. Bakarız etrafımıza. Neyse. <clears throat> Şimdi aslında bir tane paket açmak için bir fırsat olabilir mi? Yok ya. Bu 99'luk olmuyor. O zaman biz de bari şey açalım. Bunu açamıyor muyuz? 11 taşım eksik. Ben bundan güzel bir şey gelir diye beklerim. Bundan da iki tane açamayacağız için ben bundan almak istiyorum. 10 elmas, ay 10 cevher bile olsa iyidir. Müthiştir hatta her şey. Hiçbir bir şey yok ya. <laughs> Tam bir video izleyelim de. Bir cevherimiz gelsin de mutlu olalım. Şey yapalım. Şey yapabilelim. Neydi? O paketten açabilirim. Arkadaşlar bu arada şey videosu da gelecek. Bugünlerde bir tane de bu cumartesi günü şey videosu gelecek. Neydi onun ismi? Dur bende çünkü bir sürü oyun olduğu için aklımda olmuyor. Ne? Ben düşünüyorum hala. Dilimin ucunda. Heh, Roblox. Roblox videosu çekeceğiz. VPN ile gireceğim. Nasıl VPN ile girilir onu da öğreteceğim. Şimdi ise çok mutluyum. Çünkü bunu açabilirim. Bakalım açabiliyoruz değil mi? Aynen. Gel bakalım. İnşallah güzel bir şey gelir. Amin. Hadi yıldız gel. Totti. Bu ne lan? Oğlum güzel bir şey gelmez kesin ya. Bundan güzel bir şey gelmez. 93 geldi. Neyse. İyi. Çöp geldi çöp. Hemen şuradan şunu da alalım da artık maçlarımıza geçelim. Hatta bir şey daha geldi. Bunu da alalım.
Neyse artık. Aa, durun oğlum. Bitmiyor ödüller. Her yerden geliyorlar. Keşke az önce verseydiniz de güzel bir şey olurdu. Neyse, takımımı göstereyim. Şöyle bir takım. Kalede 103 Loris, 102 Hien, 101 Zanetti, 109 Beckham, 101 Perry, 101 Azpilicueta, 104 Midtjylland. Bu arada Kaka 105, 105 Echeverri, 101 Borja, 101, 102 Larsen. İyi bir takım var bence. O zaman maça geçelim. Maça geçelim artık. Şuradan oyna. Arkadaşlar, VS atmamızı isteyenler ismini yazsın, VS atalım. İsminden istediğiniz zaman arkadaşlık isteği yollarım. Benim ismim büyük harflerle sese gel. Neyse, maçımıza girelim. Deplasman zor bir maç, İnşallah kazanırız. Bu arada favori FIFA izleyicimiz, izlediğim kişi ise tabii ki de ama tabii ki de neydi lan onun ismi, yine dilimin ucunda. Zgo Bayard. Zgo Bayard benim en sevdiğim FIFA YouTuber'ı. Neyse, maça başlayalım. Onlar başlıyor. Hadi bismillah. Kakaleyte, Kaka. Şimdi Echeverri. Borja'ya doğru. Borja çok zor. Bırak şimdi Beckham. Beckham'dan da Larsen'e. Larsen geri getirmek dedi, olmadı. Şimdi Thiago Silva. Azpilicueta bir hata. Marmoush. Müthiş müdahale Hin. Hadi oğlum, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kafayı yedi oyun. Neyse. Şimdi Olsen. Visser. Kakaleyte oradaydı. Kakaleyte bırak şimdi Borja. Borja'dan da Larsen'e. Larsen, Thiago Silva. Şimdi Mario Götze. Marmoush. Ömer Marmoush. Kakaleyte bıraktı Götze'ye. Dikkat. Dikkat. Midtjylland adamsın. Şimdi hızlı bir atak. Kakaleyte. Kakaleyte olmadı. Döndü. Yine olmadı. Şimdi ise geliyorlar. Mario Götze. İyi bıraktı. Omar Marmoush. Faul olması lazım. Hakem avantaja bıraktığını söyledi. Şimdi Echeverri, bir top kaybı. İşte geliyorlar. Şimdi dikkat edelim. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Sanki benim gördüğüm ters bir dokunuş vardı orada. Maalesef 1-0 gerideyiz. Şimdi Larsen. Larsen, Götze. Mario Götze. Kakaleite oradan iki kişiyi pazara yolladı. Şimdi Larsen'e. Larsen. Borja. Borja Larsen, hakem offside dedi. Pardon, foul dedi. Petit. Şimdi Marmoush. Omar Marmoush. Kakaleite Ian. Dokun Ian. Yapma, yine çok boş açı. Yine çok boş açı. Yine. Yine çok boş açı. Resmen kendi kalemize gol atsak daha rezil bir şey olmazdı. Bu nasıl bir oyun? Çok boş. Savunmamız inanılmaz boş. Bütün herkesi boş bırakıyoruz. Şimdi Larsen, yine bir top kaybı. Yine geliyorlar, yine geliyorlar. Şimdi Perry, Götze, Mario Götze. Mario Götze. 3 mü gelecek? Hakem ilk yarıyı bitirir. Zanetti şöyle biz bir Larsen yerine alalım. Larsen bekte oynasın. Zanetti forvet. Şimdi Borja bıraktı Zanetti'ye. Zanetti. Kakaleite. Şimdi bir top kaybı, dönen top Perry. Çok kötü pas. Dünyanın en kötü pası. Şimdi Omar Marmoush. Echeverri. Kakaleite. Borja. Borja, Allah seni ne yapma. Thiago Silva iyi dokunuş. Şimdi Borja. Borja. Borja, ne yapıyorsun? Şimdi Echeverri bıraktı Zanetti'ye. Zanetti, ne yapıyorsun? Sürekli top kaybı, gol atma imkanımız inanılmaz düşük. Şimdi bir daha geliyoruz. Echeverri Onus. Tövbe estağfurullah, ağzımı bozduracaklar ya. Çıldıracağım resmen ya. Bu ne ya? Ay gelin gelin, bir tane daha atın. Bir tane daha atın. Bu ne ya? Oğlum Azpilicueta. Adamın önüne atıyor ya. Bravo yani. Size tek diyeceğim bravo. Diğer maçlarda başka oyuncuları oynatacağım da arkadaşlar, bir şeye gitmem lazım. Onun için maç sayısını düşürüyorum. Sadece iki maç oynayabilirim. Sadece iki maç oynayacağız. Bu maçı net kaybettik zaten. Bu maçı boş verelim. Bir yenilgi, inşallah diğerisi galibiyet olur. İki yenilgi çok utanç verici. Pedri, Gvardiol, Mario Götze, Omar Marmoush, şimdi Kakaleite, David Beckham, David Beckham, David Beckham iyi bıraktı Borja'ya. Borja müthiş çalım. Borja, hadi Borja. Gol geliyor Borja. Zanetti, Zanetti.
Zanetti! Bekten çıktı, forvet oynadı. Bugün golünü attı. Zanetti Canetti. İşte budur. İşte budur. Şimdi Kakaleyte bir gol daha mı? Şimdi Midland bıraktı Kaka'ya. Kaka çekti topu. Kaka aradan iyi pas. Şimdi geliyor Fenerbahçe. İnanılmaz bir geri dönüş mü yoksa? Baktı kaleye Kaka. Kaka ne yaptın Kaka? Az kalsın bir geri dönüş yaşanacaktı. Çok büyük bir talihsizlik. Neyse ikinci maçı oynamaya geçelim hemen. Bu maç hiç istenilen bir maç olmadı. Net galibiyet almamız lazımdı. Neyse üzülmeye gerek yok. Önümüzdeki maça bakalım. İnşallah bunu da kaybetmeyiz. İnanılmaz rezil olurum YouTube'da. Ebesinin... Oha bu kim oğlum? 105 atak, 103 orta saha, 104 defans. Ebesinin nikahı. Bu ne lan? Ağzımıza sıçacaklar. Oo, bizi yok edecekler. Bu fena. Çok fena. 106 gen. Ben buna ne yapabilirim? Ben buna ne yapabilirim? Ve bizim kadroya bak. Bir onların kadroya bak. Arada çok büyük bir fark var. Arkadaşlar keşke Beckham'ı çıkardığım, yani normalde 111'e basılan Beckham'ı çıkardığım videoyu sizle paylaşabilseydim ya. Çok heyecanlıydı. Şimdi Alexander Arnold. <clears throat> Yemeyelim golü. Çünkü bunlar direkt üstümüze basıp gol atacaklar. Bunların taktiği bu, direkt üste basıyorlar. Tek başına adam kaç kişiyi geçecek acaba? Lan ne yapıyorsunuz? İleri atsanıza artık şu topu. Larsen, Borja. Dur Borja. At şimdi, müthiş bir pas. Larsen. Larsen penaltı. Penaltı. Bir de kaçıyormuş. O kadar gülerim ki. Gol! 105 Kakaleyte. 105 Kaka. 105 Kakaleyte. 105 Kakaleyte. Gol! İşte bu müthiş bir şey oldu. Çok mutluyuz. Şimdi bir daha mı geleceğiz? Yok, gelmedik. Neyse, boş verin. Şimdi Alexander Arnold aradan iyi bıraktı Garrincha'ya. Garrincha, Garrincha. Alexander Arnold. Mittersland. Mittersland. Ne yaptın Mittersland? Neyse Larsen. Sana güveniyoruz Larsen. Bir tane de sen at. Şimdi Arnold. Kakaleyte'ye geldi, dokundu ama yine top onlarda. Çok sıkıntı. Şimdi Azpilicueta.
Saul aradan offside olması lazım. Hakem yok demişti ama şimdi Loris hemen oynadı Beckham'a. David Beckham. Fenerbahçe'miz için önemli bir atak. David Beckham çekti topu. David Beckham bıraktı şimdi Bora. Bora'dan da şimdi David Beckham'a. David Beckham. Hala onda. David Beckham. Şimdi geriye döndü Zanetti'ye. Yerde kaldı taç atışı Fenerbahçe'nin. Zanetti. David Beckham. Zanetti'ye doğru. Zanetti aldı o topu. Zanetti girdi daha Zanetti. Çıktı top dışarı Zanetti. Şimdi Ederson yanındaki Arnold'a. Trent Alexander-Arnold. Alexander-Arnold. Trent Alexander-Arnold. Taç atışı evet bizim. Çok şükür bizim bu sefer. Şimdi Kaka 99 numaralı Kakaleyte. Ve hakem ilk yarıyı bitirdi. Evet şey yapalım. Midland şuraya. Pardon pardon, Allah kahretsin. Midland şuraya. Kaydet. Şimdi Beckham bıraktı Zanetti'ye. Zanetti Gordon. Gordon iyi bir oyuncu kendisi. Gordon. Hala top onda. Şimdi David Beckham iyi kesti oraya. Zanetti iyi dönmek istedi ama orada. Başka. Şimdi Garrincha. Garrincha, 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 Garrincha. Loris! Adamsın oğlum Loris. Müthişsin Loris. Şimdi şöyle bir kapatmaya giderken orta geldi. Hian iyi döndü Larsen'e, Larsen. Orada kimse yok ki. Şimdi Capdevila. Dusali. Şimdi Kakaleyte. Larsen'e. Larsen. Bıraktı şimdi Bora. Bora. Top hala onda. Bora aradan atmak istedi. Saul. Bıraktı Gordon'a. Gordon. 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 Saul. Saul baktı. Saul çevirdi. Müthiş müdahale. Döne top Loris. Döndü gol. Robert Lewandowski. Golcü attı golünü. Golcü attı golünü. Ne diyelim yani. Loris'in elinden gelen her şeyi yaptığın için teşekkür ederiz. İki yenilgi asla olmaz. Bir yenilgi bir beraberlik yine çok kötü olur. Aslında iki galibiyet lazımdı bize. Zaten benim maçı kaybetmiştik. Maçta kaybetmeyelim ha. Kapatalım o pozisyonu. Şimdi Eceveri, Perry, Perry yerde kaldı. Şimdi Garrincha.
Pozisyon Garrincha çok klas çekti, inanılmaz. Ara Garrincha. Garrincha şimdi Midasland. Artık gel, şimdi biz gelelim. Şimdi Bora. Bora'dan Larsen'e. Larsen. Larsen sol yeter. Yeter bir topa da dokunmayın ha. Gordon. Aha Midasland. Aha Beckham. Aha Borja. Borja'da bırakın Larsen'e. Larsen dribbling. Lan dribbling dribbling. Uf, neyse. Arkadaşlar hadi güle güle. Bugünkü yayın da bu kadar. İyi günler. Bir daha görüşmek umuduyla.